Şimdi her ilişkinin doğasında bazı problemler vardır ve ilişki yaşayan insan ilişki sorunu da yaşayacak demektir. Yani bu hani ben ilişki yaşayacağım ama ilişkimde hiç sorun olmayacak diye bir şey yok. İlişki varsa ilişki sorunu da var. İlişki sorunu varsa bu sorunların paylaşılması diye bir şey var. Yani çok az insan herhalde yani ilişkim var, sorunlarım var ama bunu biz hiç kimseye anlatmıyoruz. Mutlaka bunu birine anlatıyoruz. Kimi annesine anlatır, kimi Instagram'da takip ettiği psikoloğa anlatır. Kimseye anlatamam ama birini anlatmak zorundasınız. Kimi çok yakın arkadaşına anlatır. İlişkisiyle ilgili dert anlatan insanı dinlemenin de hiçbir yerde yazılı olmayan genel bir kuralı vardır. Yani çoğu zaman böyledir. Yani çok hani birisini kocasıyla ilgili şikayet ederken duyduğumuzda ve çok karışmak istemeyiz. Çünkü ya karı koca arasına girilmez diye duyduk değil mi? Biz öyle büyüdük. Yani karı koca arasına girilmezi duyduk. Onun dışında şöyle şeyler duyduk. Duymuşsunuzdur. Ya şimdi onlar iyi olurlar, biz kötü oluruz. Yaşamışsınızdır da belki bazen. Hani bir arkadaşınız anlatır, sevgilisini anlatır, anlatır, anlatır. Siz de dersiniz ki ya ama sen de o zaman niye katlanıyorsun, niye çekiyorsun falan. Sonra hop onlar gider barışır. Nişanı atmıştır, nişanı geri takar. Boşandığı kocasına geri döner, ayrıldığı sevgilisine geri döner. Birdenbire sizin arası bozulur. Der ki işte sen bana hiç destek olmadın, en kötü zamanımda işte senin yüzünden neredeyse ilişkim bitiyordu falan diye böyle şeyler de olabilir. Hem böyle tecrübeler yaşamamak için, bazılarımız sütten ağzı yandığı için, bazılarımız da işte o karı koca arasında girilmez düsturunu benimsediği için bu tür ilişkilerde yani genellikle şimdi işi bir ilişki sorununu dinleyen kısmı, bir de o ilişkide o sorunu yaşayan kısmı var. Yani çoğu zaman siz de birini anlattığınız zaman belki şunu duymuşsunuzdur. Ya olur öyle ya, olur öyle. Yani evlilikte ya, ilişki, olur öyle şeyler. Şimdi bu videoda şunu konuşacağız arkadaşlar. Özellikle kadınlar için anlatıyorum. Bu videoda altını çiziyorum ama şu dakikaya kadar, şu saniyeye kadar bizimle olan erkek izleyenler varsa sakın çıkmayın. Çünkü sizin de bir belki eşiniz var, sevgiliniz var, anneniz var, belki de bir kız çocuğunuz var. O yüzden lütfen siz de bu videoda kalın. Tamam mı? Yani çünkü mutlaka etrafınızda bir kadın var, anlamak için kalın. Tamam mı? Yani videolar, şimdi psikoloji herkes için, kadınlar için psikoloji, erkekler için psikoloji diye bir şey yok. Çünkü kadınsanız hayatınızda mutlaka bir erkekle muhatap oluyorsunuz. Erkekseniz de mutlaka hayatınızda her şeyi bırakın. Kadınsanız babanız, erkekseniz anneniz var. Yani dolayısıyla da böyle yine kadın öyle değil. Şimdi bu sorunu daha çok kadınlar yaşadığı için anlatıyorum. Zaten bir de soru gelmiş bu videonun ilham kaynağı da sizden gelen bir tane soru. Bir ilişkide hani şunu da soracağız. İlişki, olur öyle ya. Mı yaşadığımız şey böyle bir şey mi? Yaşayan açısından. Çünkü bazen duyuyorsunuz ya böyle anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ama ya, ama olur öyle, olur öyle.
Ne olacak? Sık dişini. Belki anneniz der ya kızım işte sık dişini, katlan, düzelir, geçer. Bunlar çözülecek şeyler. Kafamız şurada karışıyor. Bunlar çözülecek şeyler mi? Bunlar düzelir mi? Sabrediyorum, iyi mi yapıyorum? Yani çünkü bazen öyle bir şey yaşıyoruz ki kafanız karışıyordur. Bu kafa karışıklığını durulamak aslında bu videodaki amacım. Yani katlanmakla iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Çünkü bir mesaj geldi bir mesaj vardı Instagram'dan gelen. Katlanıyorum ve çok iyi yapıyorum diyen bir kadından gelmiş. Yani tabii şöyle demiyor, ben katlandım ve çok iyi yaptım demiyor ama mesajı ben şimdi size okursam ben size ne kadarını geçirebilirim. Hani ağızdan ağıza laf dağılır ya birazcık. Ben okuduğumda direkt bana ulaşan, bana geçen his buydu çünkü. Tülay ablacığım, benim de sorunlu bir evliliğim var. Eşim benden bıkmış, sürekli beni aşağılıyor, kötü hissettiriyor, evden kovuyordu yıllarca. Tabii ben gitmedim, bir şekilde devam ettim. Bak burada okurken tabii ben gitmedim. Yani tabii gitmedim yani. O kadar bir böyle bir emin duruş var ki ve sonrasında yani ve ama diyor eşim beni terk edip kendi ailesinin olduğu şehre gitti. Şimdi bana para da göndermiyor, çocuklarına da para vermiyor. Çok şaşkın. Sonrasında da ya ben her şeye katlandım, dişimi sıktım, evden kovdu, sustum, hakaret etti, sustum, bağırdı, sustum. Nasıl gitti? Para da vermiyor, çocuklarla da iletişim kurmuyor. Nasıl terk etti? Ve soru da şöyle gelmiş. Ben eşimle nasıl iletişim kurabilirim? Ben eşimin çocuklarla iletişim kurmasını nasıl sağlayabilirim? Soru da bu. Kim kimi terk etti aslında arkadaşlar böyle bir durumda? Kim kimi terk etti biliyor musunuz? Hani burada baktığımızda önce konuyu anlatacağım ama burada öyle kötü bir muamele var ki bir kadın kendisine yapılan kötü muameleyi, aslına bakarsanız bir kadın ya da bir erkek fark etmiyor işin bu noktasında, bir insan kendisine yapılan kötü muameleye dur demediğinde, bir dakika ya burada bana kötü bir şey yapılıyor demediğinde önce kendisini terk etmiş oluyor. Burada yani bak işte eşim beni aşağılıyor, hakaret ediyor, evden kopuyor. Ben tabii ki gitmiyordum. Yani bu gitmiyordum tabii cümlesine sızan o gurur duyma hali. Yani onu söylemek istiyorum size. Ve sonrasındaki şaşkınlık. Şimdi şunu ayırmamız lazım arkadaşlar. İki tür şey var. Bir ilişkide bir, bizzat size yapılan kötülük var. Bizzat size yapılan bir kötülük nedir? Bir başka mesajda da şöyle diyordu. Onu da paylaştım. Instagram'da paylaşmıştım. Eşim eve geliyor. Her geldiğinde eşimi öpüyorum ama o beni iktiriyor. Ben eşime nasıl ulaşırım? Ben eşime nasıl davranmam lazım? Bakın bu tür şeyler, bu tür hikayeler, bu bizzat size yapılan bir kötülüktür. Olur öyle ya diyebileceğimiz bir şey değil.
Bakın, itilip kakılmak, hakarete uğramak, işte eşinize hoş geldin canım, merhaba işte deyip elindeki poşetleri alayım, işte siz diyelim ki evdesiniz ve eşiniz sizden sonra eve geldi. Ya da siz belki siz çalışıyorsunuz, belki siz eşinizden sonra eve geldiniz. Bir mesajla evli olmayan bir kadın da şey demiş, şeyi bilemiyorum demiş. Hani ilişkide ilişkimin iyi mi kötü mü gittiğini anlayamıyorum. Bir ilişkide, sevgili ilişkisinde günde görüşme sıklığı ne olmalı? Öyle bir sıklık olur mu? Bu soruyu sormak zaten o ilişkinin kötüye gittiği anlamına gelir. İlişki şudur, yani güven veren bir ilişkide sevgiliniz, iş yerindesiniz, canınız sıkıldı, bir şey yaşıyorsunuz, ilişki yaşadığınız biri var. Paylaşmak istiyorsunuz ama çocuk ego durumunda değil. Yani hakikaten bir yetişkin olarak bir sorun var, bilgisayarın başındasınız. Ya hayatım böyle böyle bir şey var, ne yapıyorduk bunu? Yani orada eğer arayayım mı aramayayım mı falan tasasına düşüyorsanız o kötü bir ilişki zaten olmaz. Neyse, yani genel olarak ilişkilerin özünde yaşanan problem, ayırt etmek için söylüyorum. Bir, bizzat size yapılan kötülük. Bu ne biçim kıyafet ya? Ne kadar çirkinsin ya? Sen ne biçim insansın ya? Şişkosun, tembelsin, anne misin sen? Yani direkt varlığınızı, kişiliğinizi, özünüzü, defol git, seni görmek istemiyorum. Evden kovmak ne demek? Bir erkeğin bir kadını evden kovması ne demek? Ve kadının buna ben gurur duyulacak bir kadınım, ben buna katlanıyorum. Yani bu karı koca ilişkisi olur, sevgili ilişkisi olur, fark etmez. Aslına bakarsanız, bırakın bunu. İş hayatında bu sizin patronunuzdan da geliyor olabilir. Hani örnekleri siz çoğaltın. Bir insanın şu anda bu sorudan yola çıkarak gittiğim için böyle söylüyorum. Kötü davranışa, hakarete, itilip kakılmaya katlandığı için mükafat gören, ilişkisini kurtaran bir kadın görmedim ben. İlişkimi kurtardım. Çok mutlu bir ailemiz var. Çocuklarımız ileride bana teşekkür edecekler. Niye? Çünkü ben işte hepsine böyle katlandım. Dövdü katlandım, sövdü katlandım ama çocuklarımı babasız bırakmadım. Ve sen çocuklarına çok kötü örnek oldun. Kızına da kötü örnek oldun. Oğlun varsa oğluna da kötü örnek oldun. Kızına da, çünkü çocuklar da bize baktıklarında bize bakıyorlar. Ha, annem buna katlanıyor. Demek ki bir kız çocuğu diyor ki bunu içselleştiriyor. Plak kayıt ediyor. Yani ve biz bu kayıtları o kadar zor siliyoruz ki, yani bunlar tabii hemen kayıt etmiyor ama bazı yaşantılar aylar, yıllar boyunca sürekli yaşandığında oğlunuz da size bakıyor. Diyor ki ya diyor annem gibi bir kadın, tabii size hayran oğlunuz. Annem gibi bir kadın. Babam böyle davranarak annem gibi bir kadını elinde tutuyor. O zaman ben de anneme böyle davranabilirim. Problem yok. Bir bakıyorsunuz oğlunuz da saçınızı süpürge ettiğiniz oğlunuz da size kötü davranıyor. Oğlunuz da sonra eşine kötü davranmaya başlıyor.
Diyeceğim o ki kötü davranışa geçit yok. Kötü davranışa geçit yok. Kötü davranışa geçit yok arkadaşlar. Ha, peki o zaman olur öyle ya evlilikte denilen şey neresi? Ama sık biraz dişini denilen şey neresi? Şimdi bu birbirine karıştığında insanlar çözülebilir problemleri bırakıp kaçıyorlar. Katlanmamaları gereken şeylere de katlanabiliyorlar. Evlilikte olur öyle her evlilikte dediğimiz şeyler şu. Hayat içerisinde arkadaşlar şimdi benim bir sorunum var. Şimdi bir ilişkiye başlıyorum. Şöyle başlamıyorum bir ilişkiye. Zaten öyle de bir şey tavsiye de edilmiyor zaten. Bütün problemlerimi çözdüm. Nirvana'ya vardım, aydınlandım, bir ilişki kuruyorum. Hayır. Bütün kusurlarımla, defolarımla, arızalarımla, çocuk ego modlarımla, takıntılarımla, sosyal fobimle, kaygımla, küreğimle neyse işte ben bir ilişkiye geliyorum. O da öyle geliyor. Tamam mı? Ve tabii ki de ilişki içinde sorunlar oluyor. Şimdi ama ben şunu biliyorum ilişki içinde. Ben biliyorum ki bu kişi beni bile isteye asla incitmez. Ama benim eşim maalesef bir takım işte özgüven sorunları vardır. İnsanlar onu çekip çevir yani. Mesela işte nedir? Annesi işte annesine hayır diyemiyordur. Ya da borç verme demişimdir ona, borç vermiştir, işleri kötüye gitmiştir, iflas etmiştir, aslında ben uyarmışımdır. Benimle alakalı bir durum yok. Eşimin kendi içsel durumlarından kaynaklanan ama sonuçları beni etkileyen problemleri vardır. Bakın tekrar söylüyorum. Eşimin kendi hayatındaki çocukluğundan kalan, annesiyle ilişkisinden kalan, her nereden kalan, çocukluk travmalarından kalan ama bir türlü henüz çözemediği. Çünkü bu problemleri siz bugün benim bu videomla başlasanız, yani baş koysanız, bugün terapiye de başlasanız, bir taraftan psikiyatriste de gitseniz, ilaç da kullansanız bu problemlerin çözümü için nereden baksanız önünüzde hani azıcık toparlanmanız için, azıcık bir belirti göstermek için 6 ay. Böyle demeniz için 1 yıl, iyi bir noktaya gelmek için 2 yıl düzenli şey gibi düşünün. Yani ben bugün spor yapmaya başlasam benim Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası'na katılmam için herhalde 2-3 yıl falan geçmesi gerekiyor. Belki 3 yılda kurtarmaz. Yani zaman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani dün evlenmişsiniz, bugün hani hemen de insanlar problemlerini çözemeyebilirler. Yeri gelir annesinin sözünden çıkamaz, yeri gelir abisine hayır diyemez, yeri gelir iş batırır, yeri gelir sigara içme dediğiniz içer, işte oradan astım olur, bir şey olur. Ama bilirsiniz ki bunları size karşı yapmıyor. Yani katlanırsın, dersin ki olur öyle evlilikte. Hani işsiz kalır birisi, parasız kalır, iflas eder, sağlık sorunu olur. Ailede birisi hasta olur, çocuklardan birinin bir problemi olur, hiperaktivite tanısı konur, bir şey olur yani. Hayat içerisinde inişler çıkışlar var.
Ama ben bir şeyden eminimdir. Hani eşim bazen şöyle der, hani ya bir git falan der ama burada şunu bilirim. Yani o günün canı çok sıkkın. Hani bir git var, bir git var, yani iki tane. Sonra gelir ama arkasından ya kusura bakma ya iş yerinde yani sana yansıttım falan olur. O başka bir şey. Eşinize baktığınızda sonuçları sizi etkileyen şeyler olur arkadaşlar. Bu evlilik hayatı ya. Eşim burada öksürse o bile beni etkiler. Anlatabiliyor muyum? Eşim burada öksürse beni etkiler. Eşim burada kaşınsa beni etkiler. Eşim değil. Kim olursa olsun. Birisiyle aynı evi paylaşıyorsun. Eşin olur, annen olur. Onun yaşadığı ve onun başına gelen şeylerin beni ne kadar etkilediği aslında benimle alakalı bir durumdur. Şimdi burada şöyle sorular var ya. Eşimi arasam mı, nafaka davası mı açsam, işte annesini arasam ikna olur mu, çocuklarıyla nasıl eşimi konuştursam, bir yol var mı vesaire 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 böyle sorular geldiğinde ne yapmam lazım dediğinizde size sadece şunu söyleyebilirim. Yaptığınız hiçbir şey bu sorunu çözmeyecek. Bu tür sorular geldiğinde hani anlatıyor ya kadın işte eşim beni evden kovdu, eşim hakaret etti, eşim gözümün içine baka baka başka kızlarla yazıştı, eşim orada yani bunu yaptı, şunu yaptı, böyle bakıyorsunuz bakıyorsunuz. Titanic batıyor. Titanic batıyor yani orada yandım Allah deyip orada yandım Allah duygusunu ve burada siz birine ne yapmam lazım diye soruyorsanız bu kadar şey yaşadıktan sonra ya içinizden ne yapmak geliyor? Ya içinizden bir şey geliyor olması lazım çünkü. Yani peki şimdi ne yapmam lazım? Ya ne demek ne yapmam lazım? Ne yapmak istiyorsun? Eşini öptün, eşin seni iktirdi ya dedi. Defol git dedi. Ve hani anlık sinirle, zaafla, o gün kötü, hani o anlık yoğunlukla senin de mesela belki sen de o sırada zamanı kollayamadın, anlık bir şey değil. Bu hep böyle oluyor. Aylarca böyle oluyor, yıllarca böyle oluyor. Eşin sana hep hakaret ediyor. Hani ya burada az önceki örnekte de vermek istediğim şey böyle anlık, hani bazen insanın ağzından kötü bir söz çıkar. Çünkü çok sinirlisinizdir. O sırada da biri de siz de bilemezsiniz. Dersiniz ki işte ya dersin bu fincanı alayım mı falan dersiniz. Ya başlayacağım şimdi senin fincanını falan. Sonra ama hemen üzülür, hemen pişman olur. Yani anlık bir boşlukla, bir zaafla yapılan bir şeyden bahsetmiyorum. İstikrarla sürekli böyle bir şey oluyor ve siz bana soruyorsunuz. Peki şimdi ben nasıl davranmalıyım? Yani can havli, orada şeyle nasıl davranmalıyım var mı? İçinden geleni serbest bıraksana orada. İçinden nasıl al içinden geleni? Sen benimle nasıl konuşuyorsun ya? Sen kimsin ya? Sen benimle nasıl böyle konuşabiliyorsun? Tepkiniz yani orada bir artık orada bir ne diyeceğimi orada da mı düşünerek hareket edeceksiniz? Tamam söylüyoruz düşünerek hareket edin falan ama orada da Eşinizin orada size sözlü ya da fiziksel tacizi varsa ben şimdi ne yapmalıyım, ne diyorsunuz? Ya kim ne derse desin. Orada artık senin içinden gelen, gözlerinizi kapatın ve şu hissi, oluşunuzu düzeltin. Ya ben buna neden katlanıyorum? Ama olur öyle evlilikte. Hayır, olmaz öyle evlilikte. Hiçbir yerde olmaz. Size hiç kimse kötü davranamaz. Hiç kimse size hakaret edemez. Şimdi bu ince çizgiyi de yaklaşık bu videonun süresinin de böyle 25 dakika olmasının sebebi şu arkadaşlar. Bunu böyle söylediğimde adam işten gelmiş, yorgun falan bir şey oluyor, bir hikaye oluyor. Ya da işte iki taraf da yorgun. Biri diyor ki ne yapalım diyor, çıkalım biraz kahve içmeye gidelim mi diyor. Ama adamın o sırada bir aklından bir duymuyor. Yani zaten o lafı söyleyensiz olduğunun bile farkında değil. Başlayacağım kahvene de senin de gezmelerine bir anlık bir refleks gibi olabilir bir şey çıkıyor. Orada sen bana ne demek istiyorsun daha, sen bana nasıl... Yani çok ince bir çizgiyi anlatmak istiyorum ama kafanızda şöyle bir şey olduğunda, yani bana bir şey söyle, ya bu ya bu, ama hayat öyle değil. Siyah beyaz değil. Hani iyi okumak lazım, kendinizi iyi okumanız lazım, durumu iyi okumanız lazım, ilişkinizin gelmişi, geçmişi, böyle bütün pencereye bakmak lazım. Hani bu böyle bir insan mı? Normalde bana böyle kötü davranıyor mu? Kötü kalpli birisi mi? Bu istikrarlı olarak benim maruz kaldığım bir şey mi? Orada da şunu diyebilirsiniz. Canım tamam anlıyorum, yorgunsun, sinirlisin herhalde ama lütfen kelimelerine dikkat et. Benim yani karın, benim sevgilin, benim arkadaşın, benim annenim, hani kimse bunu kimle yaşıyorsanız. Zaten orada kişi zaten hemen uyanır ve ya, pardon canım, pardon hayatım, pardon sevgilim, pardon anneciğim. Sonra dersiniz ki, sonra siz de konuşmak ister misin, paylaşmak ister misin? Ya biraz yalnız kalmak istiyorum. Orada biraz alan açarsınız. Orada kırılacak, gücenecek bir şey yoktur. Şimdi tekrar şunu söyleyeyim. Mesela mavi odada bir şeyleri anlatmak daha kolay çünkü orada bir miktar ilgili var. Kırmızı odada bir şey anlatmak çok çok daha kolay. Çünkü sadece derdi anlamak, öğrenmek ve zaten geçmişte de bir takım şey olan kişiler orada. Ama burada belki de hani YouTube'a genel bir iş yaptığımızda, YouTube'a genel bir içerik ürettiğimizde, hassas konuları konuştuğumuzda şöyle bir şey var. Yani hiç, yani belki daha ABC, hani psikolojinin alfabesi, çünkü psikolojinin alfabesini bile bilmediğinde bir kişi, bizi dinleyen, burada dinleyen kişi hiç dinlemiyor, daha ilk defa belki ilk defa bir psikolog videosu dinliyor. İlk defa olduğunda onu da çok hani o kadar heterojen <laughs> bir kitle ki hani istiyorsun ki onun da kafasında bir şey kalmasın, onun da kafasında bir şey kalmasın.
Ama belki yıllarca hani burada dinleyenler bazıları da onlarca yüzlerce psikoloji kitabı okumuş, belki yıllarca psikoterapiye gitmiş kişi de var. Benim zorlandığım nokta bu. İstiyorum ki ABC diyenle roman yazacak seviyede o hakim olan kişi arasında bir fark olmasın. Çünkü psikoloji öyle bir şey arkadaşlar. Hani en azından benim burada yapmaya çalıştığım şey biraz daha özenli, yani farklı bir şey ama yani neyse. YouTube zor mecra yani ve yıllarca bazen düşünüyorum neden YouTube kanalı açmadığımı. Çünkü böyle part time bir taraftan yapılamıyor ya. Bunu geçen de de söyledim. Yapan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ama yani konsantre olup doğru cümleler. Seviyorum size anlatmayı, seviyorum sizinle konuşmayı, psikolojiden bahsetmeyi. Psikolojiyi böyle bir, bazen şöyle düşünülüyor ya, bunlar çok hani burjuva işi ya, psikoloji mi ya, psikolog kahvesi. Hani belli bir kişi, eskisi gibi değil. Hani sanki belli bir zümreye aitmiş gibi böyle, nasıl diyeyim, ya çok elitist bir şey ya psikoloji falan. Yani şimdi artık öyle değil. O kırılalı yıllar oldu gerçi. Özellikle sosyal medyada pek çok psikolog, pek çok psikoloğun, psikiyatristin böyle paylaşımlar yapması. Psikoloji hiçbir zümrenin bir şeyin tek elinde bir bilim değil. İnsan bir kere zaten yani. İnsan ya. İnsan ya. Ha tabii psikolojinin felsefeden kopup gelmesi, felsefenin de zamanında biliyorsunuz işte hani yani düşünmek şey işi biraz hani her şeyiniz denk olacak, hani karnınız doymuş olacak, temel ihtiyaçlarınızı karşılamış olacaksınız da iş gelecek düşünmeye gibi. Ama psikoloji şu an uygulamalı bir bilim, işe yaramalı, insan ilişkilerini düzenlemeli, hayatı kolaylaştırmalı. Kolaylaştırmalı yani işe yaramalı. Benim burada anlattığım şey sizin işinize yaramalı. İlişkinizde bugün itibariyle ilişkisi olan herkes ve bir ilişki sorunun yani ya da bir arkadaşının ya da çocuğunun, sevdiği birisinin ilişki sorununu dinleyen herkes bugün bu videoyu kapattığında demeli ki demek böyle. Demek böyle bir şey olduğunda olur öyle ya deyip geçiştirmemeliyim. Bir dakika demeliyim. Bu ne kadar zamandır sürüyor diye sormalıyım. Hep mi böyle diye sormalıyım. Ya da o gün ona söylediğinde nasıl bir gün geçirmişti, o gün ne vardı diye ben sorununu anlatan kişiye soru sormalıyım. Ona göre cevap vermeliyim. Hani hani derse ki karşımdaki kişi aslında normalde böyle davranmıyor ama o gün benim de eşimin İş yerinde bir şey vardı. Bir ödeme alması gerekiyordu. Adam onu demiş ki 3 ay daha ödemeyeceğim falan. Ona canı çok sıkılmış. Ya da işte bir iş vardı yapacaktı. Bozulmuş o son anda. Ya da işte maaşı, yani böyle bir şey yaşamış. Ya da işte annesiyle böyle bir şey. Ha ama anlatabiliyor muyum? Böyle dinleyen için de, onu yaşayan için de hani gerek kendi kendinizi değerlendirirken, gerekse birinin ilişki sorununa müdahil olurken, çünkü bazen öyle oluyor arkadaşlar. Yani kardeşiniz bir şey anlatıyor. Annesiniz, evladınız bir şey anlatıyor. Öyle oluyor. Ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz ya. Ama ez cümle ben şunu demek istiyorum. Örnekler çok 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 çok, örnek ne olursa olsun bakın. Şunu bilmiyorum anlatabildim mi? Asla katlanmayla şöyle olay olay saymadım farkındaysanız. Bu olaylara asla katlanılmaz. Şu, şu, şu olaylara kesinlikle katlanabilir. Şu, şu, şunlara asla katlanılmaz. Bu. Genel olarak eğilim popüler psikolojide de böyle eşiniz şöyle yapıyorsa katlanmayın, böyle yapıyorsa. Hayır. Öyle anlatmadım farkındaysanız. Bana yapıyor, bana kasıt, bana yapıyorsa, bana yürüyorsa, bana diyorsa katlanmıyorum. Ama onun kendiyle alakalı sorunlarından dolayı aşamadığı bazı şeyler beni etkiliyorsa şuna karar verebiliyorum. Ne kadarı beni etkilesin? Ne kadarından? Yani yoksa diyorum ya, hani eşim kaşınsa etkilenirim. Yani aynı odada yaşıyoruz. Tabii ki de onun yaptığı her şey. Bir yastıkta, yani bir yatakta yatıyorsunuz. Çok dönerse etkilenirsiniz eşiniz. Öyle değil mi? Yani eşinizin yaptıklarından etkilenmemeniz mümkün değil. Orada neye bakacaksınız? Her ne yaparsa yapsın. Onun psikolojisinden mi kaynaklı? Ha burada da şunu mu diyorum, şunu da demiyorum. Bakın, şunu da demiyorum. Eşinin böyle problemleri var. Seninle hiçbir alakası yok. Ve amacı kötü değil. Ama bir yer var. Eşine şunu söylemek zorundasın. Ama bunu, şimdi sizden de şöyle bir soru geliyor. İşte eşim depresyonda Tülay Hanım, psikoloğa git diyorum, gitmiyor. Eşimin sosyal fobisi sebebiyle işlerinde bir problem yaşıyor ama yardım almayı kabul etmiyor. Orada da bakın yine çok önemli bir şey söylüyorum burada. Yani bu kadar önemli bir şeyi de videonun 33. dakikasında söylediğim için de, ama arkadaşlar tamamını izleyin ya videoların. Yani tamamını izleyin. Çünkü bazen ben geç açılıyorum. Yani bir şey toparlamam. Yani video içinde şeyler oluyor. Oluyor yani. Sohbet ediyoruz çünkü ya. Yani sohbet ediyoruz.
Neyse, 2 yıldan sonra hala ben de kendimi anlatıyorum ya. Neyse. Orada sizden şöyle bir soru geliyor. Eşimi doktora gitmesi için nasıl ikna edebilirim? Bakın, eşinizi hiçbir şey ikna edemezsiniz ama bir, şuna karar verebilirsiniz. Eşimin bu çözemediği problemler, travmaları, yaşadığı belki psikiyatrik hastalık, belki de bir şey işte her ne yaşıyorsa. Bunun benim üzerimdeki etkilerinde ben bunun bir miktarını taşıyabilirim. Bakın, ben karar vereceğim. Ne kadarını taşıyıp ne kadarını taşıyamadım. Sakin olacağım. Çok sakin olacağım. Sonra bakın son derece sakinim. Yetişkin modumda. Mavi Oda'dan gelenler burayı biliyor. Son derece yetişkin bir tavırla. Ona diyeceğim ki bak canım, seni çok seviyorum. Seninle çok mutluyum. Şu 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 yönlerin. Biz iyi anlaşan bir çiftiz. Tabii görüyorum ki şu problemler var. 3 yıldır sürüyor, 4 yıldır sürüyor. Yani bunun da bana yansıyan, yani senin çözmediğin bu problemin bana yansıyan şöyle bir kısmı var. Ve benim de limitlerim şöyle geldi, şuraya gelmek üzere. Yani bu bizim hani bu kadar muhteşem işte 3 yıldır evliyiz, 5 yıldır evliyiz, işte 3 yıldır çıkıyoruz, şu şeyse her dur. Bu muazzam ilişki, bu büyü, şurada senin hani çözemediğin, yani bak aramızda bir problem yok aslında ama bunun bana yansımasında benim taşıyabileceğim bir limit var. Ama bakın bunu püf nokta şu, blöf yaparak değil, hissetmediğiniz bir şey söyleyin demiyorum ya. Hani hakikaten içinizde bilin yani burada. Hani biraz daha yani kendine kötü davranmaya ya da bir problem yoksa doktora git, senin anksiyete bozukluğun var, bu depresyon, bu bilmem ne, seni çözmen lazım, öğrenmen lazım. Böyle, böyle olmaz. Ben kendi adıma kendimi ortaya koyacağım. Ha burada neyi göze alıyorum biliyor musunuz? Burada neyi göze alıyorum? Gitmeyi. O bir karar verecek. Yani iyileşmeyi ya da iyileşmemeyi. Hemen iyileşemeyebilir, hemen çözemeyebilir. Ama çaba harcadığını görüyorsam orada sabır arkadaşlar. En videonun başında da söyledim. Bugün başlasak biz bir şeye sonuç almamız, hani diyorsunuz ya işte videolarınızı izliyorum, Mavi Oda'ya da katıldım, kitaplarda okuyorum, eğitimlere gidiyorum, terapide alıyorum. Ya yani burada eğer 150 tane video varsa herhalde 120 tanesinde söylemişimdir. Bir daha bir daha söylüyorum. Ruhsal konular, ha ruhsal anladım mesela bir şeyi çok iyi anladınız. Oturttunuz ama pratik yapmanız lazım. Yani bu şey gibi, dil öğrenmek gibi. Bu vücudunuzu şekillendirmek gibi. Psikolojik gelişme de böyle. Yani bunu söylemekten bıkmıyorum, usanmıyorum. Tekrar edeceğim. Sürekli tekrar edeceğim. Yani Bir kitapta okuyup çok iyi anladığınız bir konu. Mesela çocuğuma böyle davranmam lazım. Ama hop tekrar kendinizi çocuğunuza bağırırken görüyorsunuz. Ya da işte böyle böyle buralarda benim çok şikayet etmemem lazım. Hop tekrar bir bakıyorsunuz şikayet, yani dedikodu yapmamam lazım. Dedikodu yaparken buluyorsunuz kendinizi. Çünkü yeni bir kalıp oturması için çok tekrar etmeniz lazım. Yazmanız lazım. Ne diyoruz? Defter tutun, yazın, baş koymanız lazım. Yoksa İngilizce kursuna gidiyorum, geliyorum. Yani kursa gidip geliyorum. Hiçbir şey öğrenemem ki. Öğrenemem. Yani buna baş koymam lazım. Eve gelmem lazım, tekrar etmem lazım. İşte İngilizce film izlerken onun altyazısını İngilizce açmam lazım. Bir şey yapmam, çaba göstermem lazım. Spor salonuna gidiyorum, geliyorum. Ya da gidip gelmiyorum, yazılıyorum hatta fitness'a bir yere 2-3 kere gidiyorum. Yani niyet etmek lazım. Böyle baş koymak lazım. Yolunda olmak lazım yani bir şeyin. Öyle öteki türlü olmuyor arkadaşlar ya. Yani olsa dükkan sizin de hani öyle de olmuyor. Ay. Neyse, telefon çaldı. <sighs> Arkadaşlar bu kadar olsun. Hazır telefon da çaldı. Bakmam lazım gereken telefon. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.